Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi çamaşır simülatör oynuyoruz. Bir dakika hemen ayarlayalım. Yanımda Zeynep var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet. Ee, burada bildiğime göre şu gümüşleri alırsak daha para alıyoruz. beşte beş. İki tane makinem var. Aldım. Siz istersiniz diye. Çalışıyor. Hemen burada bir gümüş daha. Pilot. <laughs> Bu da çalışsın. Ee, bu oyunda gelişeceğiz. Böyle gidip satacağız. Yeni makineler, yeni şu şeylerden alabiliyoruz. Neydi bunun? Sepetten al sepetler alabiliyoruz. Böyle böyle gelişeceğiz. İşte oyun bu şekilde. Geri koyalım. Yani böyle oynayacağız. Para kazanmaya çalışacağız. Şu anda kırk liramız var. Bu şekilde oynayacağız. Yani bilmiyorum derken şurada şurada şurada. Oo, aldım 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 aldım. Çorap aldım, çorap. Hemen şuna koyup bunu alalım. Şurada pet alınıyormuş galiba. Ben öyle duydum. Pet alınıyormuş. Bilmiyorum, bakacağız. Oyunu oyunu öğreneceğiz. Bu niye bu kadar uzun sürdü ya? Gidelim isterseniz bir çamaşır makinelerinin fiyatlarına, şeylerin fiyatlarına bakalım. Buradan alacağız. Evet. Buradan alacağız. Girdim şu anda. Bu ne kadar? on lira. Bu da yirmi beş lira. Bu da elli lira. Şimdi direkt ben bunu alalım. elli lira kaldı mı? Kalmadı. O zaman hemen gidip elli liramızı da toplayalım. Gümüş bıraktılar mı? Kam sende yok. Kimse de yok. Hemen bunları toplayalım. Ne? Yeterli çamaşır makinesi kapasiteniz. Aa. Gümüş, gümüş, gümüş götürüyorum. Bakın. Bakın. Tam bu petler gibi. Gördünüz mü? O petlerden falan alırız. Kamyon geldi, kamyon geldi. Kamyon gelince yani öyle çok şey bırakıyor ki şimdi hemen şey altın, altın, hemen şunu bırak, hemen bıraktık. Koş, koş. Nerede altın? Altın şurada. Nerede? Şurada. Ver. Oo, gümüş gömlek. Altın bırakacak mısınız? Altın, altın. Bırakın, bırakın. Bunlar da yok. Altın aldılar ya.
Atarsanız iyi olur. Ya yere niye atıyorsunuz? Yere niye attın? Çabuk söyle bana, niye yere attın? Gitmiyorsun, yere attın. Hocam hile var ya. Biz yerden mi toplayacağız? Kendiler toplasın. Ben buradan toplayacağım valla. Sepetimiz doldu. Şimdi şunu... Ben onu alıp götürmedim mi ya? Bu ne saçmalık. Bütün kafam karıştı. Neyse. Şimdilik. Düzenle burada var gördüğünüz gibi. Düzenle diyorum. Tahta diyoruz. Yerleştir diyoruz. Ve böylece üç tane şeyimiz oluyor. Al. Evet götürüyorum. Daha çok para kazanacağım. Galiba bunların teki bir lira. yedi lira kazandım. Demek ki üç lira daha fazla veriyor gümüş. Acaba altın ne kadar veriyor? Yıldızları yolculuk dördü ne veriyor? Aa, buraya altı tane. İyi. Yani artık kapasite de çoğaldı. O zaman ben gidip direkt şu sepetimizi de değiştirelim. Bir tane alalım şöyle. Onlar yıkanırken ben gidip sepet değiştireyim.
Eyvallah. E, şey yaptım.
Ne?
Çamaşır makinesi aldım on T L'liye.
Tamam, oraya koy, yerleştir olmalı. Ay pardon, düzenle.
Nasıl?
Burada. Heh, koy. Koydun mu?
Hı hı.
Hemen. Bakın arkadaşlar elli lira şurada. Şuradan satın alıyorum. Diğeri ne kadar? yedi lira. Şimdi ay, neredeyse ya? yedi şey kapasite doksan lira. Gidiyoruz bakın. Birazdan büyüyecek. Büyüdü hatta gördüğünüz gibi. Evet. Bakın ne kadar büyüdü. Çamaşır makinesi. Çok mu? Ah! Sepet alacaktık biz değil mi? Ben sepet almadım. yüz elli lira mı? Şunu alayım bari. yüz elli lira. Ah be! Altını kaçırmışız gene ya. Tüh. Ya altını nasıl kaçırırım ya? İkinci kez kaçırılır mı altın? Şöyle on tane. Bir daha kaçırmam inşallah. Bak şu kapasitede olunca şurası bir şey oluyor galiba. Tam bilmiyorum. Yani üç yüz tane daha atarsak buraya bir şey oluyor. Bilmiyorum ne yaptım. Ver. Şunları da atalım. At topla. yüz elli lira toplamamız lazım hızlıca. Seyit temiz olanları da şey yap. İstersen. <gasps> Oh, gümüş, gümüş, gümüş. Hayır ya. Oo, gümüş, gümüş, gümüş. Bir sürü gümüş aldım. Şurada da var. Aldım. Üç tane gümüş aldım. Seyit sen de almaya çalış. Bing, bing.
Şimdi kapasite artınca, kapasite söyleyemedim. Artınca bu şeyler işte neydi? Süre daha çoğalıyor. Yeterli çamaşır makinesi. Mesela bu altı şimdi o çoğalıyor. Bakın yirmi beş saniye. Ver bunu da, bir tane kaldı. Zeyp burada bekle, atarsalar al. Ben öyle yapıyorum yani. Ee, gelen yok. Şu, bu arada arkadaşlar daha çok bu videonun şeyi istiyorsanız neydi? Daha çok bu videonun gelmesini isteyenler beğenip abone olsun. Destek olursanız çok iyi olur. Zeynep sen yani gelişmişsin bayağı. İlk başlamana rağmen. Ben bir tane çamaşır makinesi almıştım da Zeynep almadı. Almadan direkt başladı o. Ama Zeynep gerçekten gelişmiş. Ben o kadar hızlı gelişemezdim galiba. Zeynep ne kadar param var?
Nerede otuz beş.
Alt tarafta. otuz beş mi? elli topla da hemen al. Bir şeyler. elli liraya bir tane var. Ben buraya niye geldim ya? Par, oh, oh, ben almam lazım. Hayır, hayır. Benim, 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 benim. Aldım. Dışarıda nükleer bomba. Hemen bunları bırak. Bırak, bırak, bırak. Nükleer bomba gitmem lazım. Bırak. Maşallah. Lan nasıl toplayacağım? Nerede? Şurada. Aldım. Oy, nükleer bomba patladı. Nükleer bomba patladı arkadaşlar. Dışarıda ne var? Oo ne? Oo. Ver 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 ver, ne veriyorsun? Çabuk ver. Ben nükleer bombanın yanındayım. Bir nükleer safir gömlek ortaya çıktı. Ne? Hemen bulma. Ah be! Bir nükleer yakut gömlek ortaya çıktı. Yakalayamadık. Nerede? Ya. Orada bir yerde mi? Nerede? Kaçıramam. Pet alacağım. Üf, kaçırdık arkadaşlar. Yani ben niye kaçırdım? Galiba bu nükleer gömlek. Ah be, şurası dolduğu için nükleer bomba bırakılmış. Orada tekrar dalana kadar var ya. Şuraya bıraksana.
on bin tane çamaşır atmamız lazım. Hiç ben alamadım. Gitti. elli lira kazandım. Zeynep gel şunları al, şunları çabuk çabuk. Kimse gel. Gel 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 al onları. Onlar daha çok para veriyor. elli lira kazandım ben.
altmış T L.
Hala nükleer olay var. yetmiş yedi saniye şurada gösteriyor. yetmiş beş saniye sonra edecek. Ve bitti mi atılabiliyor? Ya bu burada durması biraz saçmalık olmuş sanki. Araba geldi, hemen içeri geçiyorum. Bakalım. Şurada, şurada. Onun atmasını bekleyeceğim. Alayım mı ben onu? Alamadım. Bu nükleerler çok iyi lan. Nükleerler aynen. <laughs> Nükleerler. Kuramadım cümleyi. Atalım. elli sekiz para. Hemen gidip bir çamaşır makinesi daha alıyoruz. Sonra da yüz elli lira daha toplayıp bir şey alalım. Bir tane daha bu şeylerden, sepetlerden.
altmış T L var, ne alabilirim?
Gel bunu alabilirsin. yüz elli lira kalıyor mu? Kalıyor. O zaman ben sepet alayım. Sepet daha mantıklı olur. Bu ne kadar? beş yüz. iki bin beş yüz. Maşallah. on milyon. En sondaki bu mu? Yok. Oo.
yetmiş T L var.
Bakın.
yetmiş T L'li.
sıfır lira ve kilitli. Ne kadar kapasite? yüz altmış. Ne? Alalım bunu. Para kalmadı. Gümüş getirdiler mi? Getir <laughs> getirmişler, koş. Attı, nereye attı? Ver şunu. Nereye attı? Nereye attı ya? Öf, aldılar kesin yine. Ver şunu. Ver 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 ver. Kendi topluyor, ben toplamıyorum. Daha üç yüz tane oldu. Neyse, bugünlük bu kadar olsun bence. Ee, bunun bölümün yeni bölümünün gelmesini isteyenler tamı tamına on like, on like'de bunun yeni bölümünü çekeceğiz. Görüşmek üzere.
Bay bay.